Merhaba arkadaşlar, bu videoda size Valorant nickinizi nasıl değiştirebilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar, bunun için Valorant'ın sitesine giriş yapmamız gerekiyor. Sitede daha önce oturum açtıysanız hemen oyna yazan kısmında nickiniz gözükecektir. Nickinizin altında bulunan ayarlar yazısına tıklayıp nickinizi yeni açılan sayfadan değiştirebilirsiniz. Benim gibi oturum açmadıysanız ücretsiz oynaya tıklayacaksınız. Karşınıza Valorant'ın oynanabileceği cihaz seçenekleri çıkacak. Burada muhtemelen PC'de oynayacağınız için PC yazılı butona tıklamanız gerekiyor. Butona tıkladığınızda karşınıza hesap oluştur ve giriş yap diye iki seçenek gelecek. Siz mevcut hesabınızın nickini değiştirmeye çalıştığınız için giriş yapa tıklayacaksınız arkadaşlar. Sizden ilk başta hesabınızın şifresini girmenizi isteyecek. Ardından hesabınızın bağlı olduğu maile kod gönderip bunu yazmanızı isteyecek. Bu şekilde sitede oturum açmış olacaksınız. Ardından nickinizin yazılı olduğu kısma gelip ayarlara tıklayacaksınız. Bu sayfada Riot ID kısmından nickinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Herkese iyi oyunlar.